Siz kendiniz kanun koyuyorsunuz da ne oluyor? Nereye vardınız? İdeolojinizi başkalarından aldınız. Kültürünüzü, örf adetinizi, kanunlarınızı, anayasanızı oradan buradan topluyorsunuz da bugüne kadar nereye vardınız? Batı'dan aldınız da nereye vardınız? Batı'nın kendi kanunu, kendi ideolojisi kendini nereye götürmüş de seni nereye götürecek? En fazla intihar onlarda, en çok uyuşturucu onlarda, en çok travesti onlarda, en çok homoseksüel onlarda, en çok intihar onlarda. Akrabalık bitmiş, her şey bitmiş. Onlar o kanunlarla, o kültürle nereye varmış ki sen nereye varacaksın? Onların kanunları size fayda etmeyecek. Rahmet işte budur. Bu Kur'an, bu öğüt insanlar için nurdur, Allah'ın nurlarıdır. Her bir hüküm bir nurdur. Ve o nurla bakmış olacaksınız, projektör gibi uzakları size gösterecek. Nur olmadan ne göreceksin? Karanlıkta görebilir misin? Nur lazım. O halde o nur Allah'tan olandır. Başka yerde nur arama. Başka yerde hidayet de arama. Başka yerde rahmet de arama. Çünkü onlarınki rahmet değil. Dünyaya zarar verdiler. İnsanlığı bitirdiler. Huzuru bitirdiler. Görmüyor musunuz? Demokrasi derler. Sonra kendi putlarını kendileri yiyen, acıkınca yiyen Mekke müşrikleri gibi demokrasi derler ama darbeleri desteklerler. Bunlar budurlar. Bunların ideolojileri, kanunları rahmet olabilir mi size? Hayatları meydandadır. Dünyanın bütün ahlaksızlıklarının kaynağı bunlardır. Ne kadar haksızlık, namussuzluk, hırsızlık, eroin vesaire, cinayet, haksız savaşlar, terör. Aklınıza ne gelirse haksız sömürü, emperyalizm, faiz yoluyla ya da başka yollarla. Hepsinin kaynağı bunlardır. Dünyada ne kadar pislik varsa altında bunlar var. Bunları mı tercih ediyorsunuz?